Evet, selamlar sevgili yükselen Başak ve Başak Burçları arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı için dilek açılımı yapacağız arkadaşlarım. Kelt açılımı olacak. Kariyer anlamında, aşk anlamında bir dilek tutabilirsiniz. Bu dileğinizin gerçekleşme olasılığına bakacağız. Olur mu, olmaz mı? Engeller nelerdir ya da o dileğinizin olmasını sağlayacak etkenler nelerdir gibi sorulara cevap arayacağız. Şöyle bir ağacımız var, dileklerimizi, umutlarımızı simgeleyen. Dileğinizi tutun ve sonrasında ben açılıma başlıyorum arkadaşlar. Kartlarımızı karıştıralım. Peki. Bakalım şimdi Başakların genelde kolektifte dilekleri neyle alakalı acaba? Şimdi uzaktan gözlemlenilen bir durum var, bir konu. Kariyer anlamında olabilir, bir işi takip etmek, bir işe girmek istemek olabilir ama uzaktan bakma var. Değnek ikilisi geliyor. Dileğe baktığımızda üzerinizdeki etkisi tamamlanma kartı arkadaşlar. Tamamlanmak istediğiniz bir insan olabilir. Bir kişi olabilir. Ee, bu konu evlilik olabilir. Evlenmek isteyebilirsiniz. Kimileriniz için evlenmek istiyorum ama uzaktan bakıyorum. Biraz uzak gözüküyor bu ihtimal bana şu an için. Bakmakla yetiniyorum. Keşke olsa diyorum. Ya da biri, biri varsa keşke adım atsa. Yani burada bir tamamlanma etkisi olabilir. E, dünya kartıyla beraber o konuyu e, o konu olursa benim için tamam. Yani olayım tamam dediğiniz bir konu var burada. Olmasını istediğiniz. E, kariyer anlamında olabilir. İşiniz yoksa iş, iş olursa tamamım. Yani konuyu kapatacağım. Kapatmak istediğiniz bir konu var. Bu konuyu kapatmak istiyorsunuz. Yani hani aşk olabilir, iş olabilir. Özel, özel olarak bir e, şey vermiyor ama bir değnek ikilisi bekleme modudur. Uzaklardan bakmaktır. Belki planları hayata geçirmektir. Ne plan yapıyorsanız iki bin yirmi beşte bu planları hayata geçirmek isteyecek olabilirsiniz. Umarım iyi bir ortam olur bu planlarımı hayata geçirmek için dediğiniz bir durum olabilir.
Geçmiş etkisine baktığımız zaman çok beklemiş olabilirsiniz. Yani çok beklediğiniz bir konu bu. Bunu söylemem mümkün. Kariyer ya, ya da aşk çok beklemişsiniz ya da e, yani çok beklemiş gözüküyorsunuz. Aslan adam geldi çünkü bakın burada. Bıktım artık beklemekten. Artık hayata geçirmek istiyorum. Evlilikse evlilik. Bir kişi beklemekse o kişiden belki bir adım ya da o kişiyle alakalı bir karar vermek olabilir bu arkadaşlar. Yani o kişiyle ya tamam ya devam. Yani çok beklemekten sıkıldım. İş kurmaksa artık iki bin yirmi beş senesi benim için iş kurma zamanıdır. E, iş bulmak, işe girmek, artık iki bin yirmi beşte işe girmeliyim gibi bir konu olabilir. Bu dileğinizle alakalı olma yoluna baktığımızda tutkulusunuz, tutkulu olacağınız gözüküyor. Tutkulu olursanız olma olasılığı yükselir gitgide. Şu an için olur ya da olmaz demiyoruz ama olasılıklara baktığımız zaman olma olasılığı vardır. Değnek şövalyesi geliyor. Tutkularınızla hareket ederseniz, gerçekten isterseniz olma olasılığının yüksek, yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ruhsal durumunuza baktığımız zaman da bu dilekle alakalı aslında pozitifsiniz. Bir kupa ası var. Ee, ya bir adım bekliyor bazı arkadaşlarım. Duygusal bir adım bekliyor olabilir. Duygularınızı ya da kalbinizi etkileyecek yeni başlangıçlar sizi mutlu ediyor olabilir. Yani burada sanki bir hayata geçirilmesi istenen planlar var ve bu, ve bu planların olma ihtimali bile sizin içinizi ısıtıyor olabilir şu an için. Olma ihtimali bile beni şu an iyi hissettiriyor. Olabileceğine inanıyorum çünkü çok bekledim. Bence bu beklememin sonucunu alacağım dediğiniz bir durum olabilir. Bilinçaltınızda ani harekete geçmek var aslında. Yani hemen harekete geçmek, belki düşünmeden harekete geçmek var. Kılıç şövalyesi. Çok eni konu düşünmeden harekete geçmek var ama bunu tabii ki e, yeryüzünde diyorum. Yani bilinç düzeyinde bunu pek yapmak istemeyecek olabilirsiniz tabii ki. Yavaş yavaş adım atmak ya da bekleme modunda olmak sizi daha güvenli kılıyor olabilir ama bilinç altınızda inanılmaz derecede bir adım atma isteğiniz ya da o işi bir an önce yapma isteğiniz söz konusu diyebiliriz. Size verilen tavsiyeler, bir kupa beşlisi gelmiş. Geçmişte yapılan, yaptığın hataları aynısına düşme. Yani geçmiş hata, yani birinci bu. Geçmişte yaptığın hataların aynısını yapma. İkincisi de şu olabilir arkadaşlar. Geçmişte yaptığın hatalardan ders çıkar ama çok da geçmişte kalma. Yani geçmişte şu şu olmuştu, neyse konu, kariyer ya da aşk. Bu tip şeyleri kafaya takıp geleceğini engelleme ya da geleceğini ona göre şekillendir. Gene aynı kapıya çıkıyor. Biraz dikkate al ama boğulma geçmişinde demeye geliyor. Dileğinizin önündeki dış etkenler bir kupa kraliçesi geldi arkadaşlar. Yengeç, akrep, balık burçlarından bir kişi olma olasılığı var. Aynı zamanda bu şu da olabilir. Siz kendiniz olamazsınız ama dış etken diyoruz. Dış etken bir kişi.
Bu ailenizden biri olabilir. Anne, anne olabilir özellikle. Ee, ya da böyle varlıklı bir kadın ama duygusal, böyle duygularıyla hareket eden, duygu, duygusal bir insan ama e, maddi manevi anlamda tamamlanmış biri olabilir. Böyle bir ailenin bir bireyi olabilir. Anne, anne, anne figüründe bir kişi olabilir. Dileğinizde bu kişinin bir etkisi var. Olmasında ya da olmamasında bu kişinin bir etkisi var gözüküyor. Bu dileğinizle alakalı umutlarınız yüksek. Kupa, e, kupa üçlüsü geliyor. E, ileride ben bu dileğimi gerçekleştirebileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlarımla hatta sosyal bir ortamda bir araya toplanıp kutlayabileceğim bir konu bu benim dediğiniz bir şey olabilir. Yani umutlarınız var, korkularınız yok diyebiliriz. Dileğinizin olma ihtimaline baktığımızda bir değnek altılısı geliyor arkadaşlar. Değnek altısı zaferdir. Yani dileğinizin olma ihtimali çok yüksek. Tabii ki sizin tutumunuza, davranışlarınıza, alacağınız aksiyonlara göre değişir. Ama dileğinizin olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz genel manada burada. Çünkü şurada bakın Six of Wands bir değnek altılısı. Burada sevinen, başardım diyen bir insan var arkadaşlar. Başardım diyen bir kişi var. Tabii ki durumunuza bakarak, e, gidişatınıza bakarak, en azından hareketlerinize bakarak e, bu durum sizin elinizde olması ya da olmaması diyebiliriz. Evet. Başaklar için böyle gözüküyor arkadaşlar. Umuyorum iki bin yirmi beş yılı sizler için güzel geçer ve hayırlısıysa eğer hayırlıysa sizin için dilekleriniz gerçekleşir. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.